Herkese merhaba. Acı biber turşusu tarifi vereceğim ben bu videoda size. Ee, acı biberlerim Ödemiş'ten geldi. Bayağıdır buzdolabında duruyor. Yani belki bir ay önce toplanmış biberler olabilir. Baktım bitmiyor. Dedim ki acı biber olarak, e, turşu olarak tüketelim bunu. Şimdi öncelikle acı biberlerim var. Miktarı tamamen size kalmış. Yani benimki ne kadar gelir bilmiyorum ama birkaç yüz gram, öyle üç yüz, iki yüz üç yüz gram falan. Şu sap kısımlarını şu şekilde ayıklıyorum. Ben ayıklamaya zaten başladım. Bakın bu şekilde ayıklıyorum. Tamamen koparmayın. Sadece şunlar çok fazla yer kaplamasın diye. Daha sonra şu büyüklükte bir kavanozum var. Buna böyle yan yana olacak şekilde ben bunların hepsini dizeceğim. Aralarına sarımsak ekleyeceğim. Sarımsakları da bölüp kullanacağım. Çok büyük çünkü sarımsaklarım benim. Umarım görebilmişsinizdir. Şu şekilde dizeceğim. Ee, ve tekrar geleceğim anlatmak için. Ben biberlerimi dizdim. Aynen böyle. Şimdi bunun içine bir çay kaşığı kadar şeker koyuyorum. Sonra tuz ekliyorum. iki çay kaşığı tuz ekliyorum. üç çay kaşığı da sirke ekleyeceğim. Sirkeyi daha çok koyabilirsiniz sirke seviyorsanız. Ama ben tadını çok, yani ev, benim evimde en azından tadı çok fazla gitmediği için ben sadece üç çay kaşığı koydum. Üzerine bir tane limon kapatıyorum ve kaynamış su ekleyeceğim. Kaynamış suyumu ekliyorum. Hiç bekletmeden kapağını kapatıp sıkıca ters çeviriyorum. Bu kadar basit. Bakın böyle ters çeviriyorum. Bir gece bekleteceğim. Yoğurt mayalar gibi saracağım güzelce. Bu şekilde bekleteceğim ve e, yarına çevirmiş olacağım. Evet, bu kadar basit, pratik acı biber. Bütün acı biberlerde bunu kullanabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle son bir kere daha göstereyim turşumu.